Elazığ İl Özel İdaresi ekipleri asfaltlama çalışmaları kapsamında Merkez Pelteköy yolunda iki bin beş yüz metre sıcak asfalt serim yapımına başladı.
Elazığ İl Özel İdaresi sezon açılışının ardından çalışmalarını yoğunlaştırarak şehrin birçok noktasında yol bakım onarım, genişletme ve asfaltlama çalışmalarına devam ediyor. Merkez Pelteköy'ü yolunda gerçekleştirilen asfaltlama çalışmasında bir finişer, üç silindir, on beş kamyon ve üç greyder olmak üzere yirmi iki iş makinesi görev alıyor. Çalışmalar kapsamında yaklaşık olarak üç bin ton malzeme kullanılarak yolun daha güvenli ve rahat ulaşım yapılabilir hale gelmesi sağlanacak. Elazığ İl Özel İdaresi'nden yapılan açıklamada, zaman ve mesai sınırlaması gözetmeden çalışmalarımızı aralıksız bir şekilde sürdürüyoruz. Şehrimizin tüm yol ağında vatandaşlarımızın daha güvenli ve daha rahat bir şekilde ulaşımına imkan verecek şekilde sürekli olarak asfaltlama, bakım, onarım ve yenileme çalışmaları gerçekleştirilmektedir. Ekiplerimiz büyük bir özveri içerisinde çalışarak halkımızın ulaşımını kolaylaştırmaya gayret etmektedir. Elazığ İl Özel İdaresi olarak mevsim koşullarının sağladığı imkanlarla şehrin genelinde yatırım programına uygun olarak başlatmış olduğumuz çalışmalar yoğun bir şekilde devam etmektedir denildi.